Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mürekkepli kalemin, yanlış söyledim, açılımını yapacağız. Ambalajını ben önceden açtım. Video çekmek aklıma gelmedi. Görüyorsunuz. Belki biraz hasar almış olabilir. Olabilir. Bilmiyoruz. Açtık. Evet. Görebiliyor musunuz? Evet. Uçlarımız görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kalemimi. Wow. Çok güzel. Bu ne? Yeniliyor mu? Dişim. Şaka yaptım, yemedim tabii ki de. Niye yiyeyim ben bu? Elmasa diyormuşum. Yemişe benzer şey. Baksana parlıyor. Oy. Bunu da gördük. Lan bir türlü takılmadı. Taktım. Ben şimdi açmaya çalışıyorum. Kutuyu kırmışım. Kutu çatlamış. Wow, birazcık daha da çatladı. Burada mürekkebimiz var. Şeyinden çıkartacağım. Siz de abone olun. Veya like atın veya yorum yapın. Arkadaşlar bununla bir çizim yaparım. Ne çizim yapacağımızı, ne çizim yapayım. Daha doğrusu yapacağımız ne? Ya. Bekleyin. Tamam. Neyle açtın diye sorarsanız boş ver. Boş ver. Bugün neden ben kelimeleri hep yanlış söylüyorum? Neden? Ha. Evet, yakından ise böyle gözüküyor. Ya lan. Öf. Çok güzel. Bununla çizim yapacağım arkadaşlar. Ne çizimi olsun siz yorumlara yazın ya. Bunu da kırdık vallahi. Yorumlara yazın. Aşağıdan siz de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben şunu bir yerine koyayım da sonra abone olursunuz. Eğer koyarsam.
Ne? Neyse. Ben görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum işte. Abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın. En önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın ve ne çizeceğim konusunda siz karar verin. Görüşürüz.